Üç, iki, bir hadi. Hadi bakalım. Don.
Ya.
Yukarıdan tırman. Yukarıdan tırman. O dondu, yukarıdan tırman, bitirelim. Taktik yap hadi. İzle şimdi ne olacak. Sen çık yukarıdan. Çık. Benim boyum uzun. Bırak da çıkamıyorum. Sen çık. Çok küçük kaydırak.
Ay kafana kısıldın.
Aferin be. Aferin. Bir, bitti oyun.
on bir elli.
Aferin.
Abi on bir elli.
Oynuyorsunuz mu?
Evet. on bir elli oynuyoruz ha, haberiniz olsun.
Hoş geldin.
Ne kurdum? on bir elli.
Bu oyuna devam mı?
E, e, on bir on bir elli abi böyle bekle.
on bir elli ne ya?
Gel.
Ee?
üç herkes elini topluyor, ondan sonra bir, iki, üç, ona geldiğinde onar ona gidiyor. on, e,
Bir dakika.
on bir kime vurursa o gidiyor. Ebe oluyor.
Ee?
On, ona kadar sayıyor, biz ondan sonra bize
He, olur.
Hiçbir şey, hiçbir şey anlayamadım. Ben de.
Bence biz bu oyuna devam edelim.
Hadi.
Tamam mı?
Biz ikimiz ebeyiz. Biz kim? Siz de
Biz ikimiz ebe, siz, siz yakaladı mı dönüyorsunuz.
sen ebe olacak.
Gerek yok, sen onlardansın.
Fazla olur.
Biz ikimiz yeteriz. Yakaladı mı dönüyorsun, diğer onu kurtarıyor. Buz ateş, tamam. Biz ikimiz yeteriz sen.
Dur. Ona kadar sayacağız.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi, on.
Sen rahat ol gel. Siz de oynamak ister misiniz? Oyun. Peki. Don.
Ben
Hayır, sen ebe değilsin, sen dondun. Sayılmıyor. Kaç.
Ben ebelendim.
Don.
Ben dondum. Ben zaten dondurdum.
Don. Don.
Hayır ya.
Gel bitiriyoruz.
Aa, gördün.
Sen kovala, karışma gerisine. Don. Emre'nin seni kurtarma ihtimali yok.
Dondu dondu. Bak sıkıştırmadım. İşte sıkıştırmadım. Game over oldunuz. Game over oldunuz.
Tamam biz mi biliyoruz? Arda abi hızlı koşuyor da.
Ben ebeyim. Bir şey oynuyorsunuz mu? Ha? Bizimle oynamak ister misiniz? Ha? Oynamak istiyorsunuz mu? Gelin o zaman. Bırakın şu çöpleri. Bir şey oynamak istiyorsunuz mu?
Yok teşekkürler.
Orası elektrik.
Evet. Eseri yakaladık. Necmiye bir alkış.
Gelin hadi.
Ben, ben, ben Bir çekilin, bir çekilin.
Canım elektrikli orası. Oynuyoruz mu oynamıyoruz mu?
Hayır. Ne var?
Oynuyoruz mu?
Hayır.
Oynuyoruz mu?
Bırak bırak Necmi'yi bırak.
Ha?
Dur.
Anlamadım. Oynayamıyor, oynuyoruz mu?
Ay Necmi'yi temizliyoruz.
Gel. Çamura gir. Of, hadi abi.
Güzel bir fikir var.
Oyuna devam.
Şurada saklanacağım.
Oyuna devam hadi başladık.
Yakalayacağım.
Hadi.
Ne oynuyor?
Buna devam edelim mi?
Hayır. Evet. Hayır. Evet.
Bir tur daha devam. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
yirmiye kadar sayabilirim. Hayır ona kadar.
Ya kaç? Oynuyor mu kaç? Don. Sen de alayım mı oyunu?
Beşlerde bir sınıf var ya.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Don.
Ben buraya oturuyorum abi.
Don. Tamam Emre kurtardı onu. Dondur don. Ay kurtardı.
Hayır.
Ya sıkıştır. Efendim. Sen de oynayacak mısın? Efendim.
Arda abi şey güvenli bölge olsun.
Ya zaten iki kişiyiz.
Of. Dur abla dur. Dur ne olur dur. Tamam.
Dondum ben.
Hadi. Geliyor. Sıkıştır. Bitir işini.
Sen de bin.
İyi misin? Bir dakika.
Bir şeyin var mı?
Dur.
Bir şeyin var mı? Yok mu şeyin?
Kolu acıdı. Kolu daha ne olsun? Kolu acıdı.
Ben oradan
Ya kim oynuyordu?
Kaç kaç kaç. Dokun dokun dokun. Dokun.
Hadi dokunma, ben seni dondurayım. Siz bir şey oynar mıydınız arkadaşlar? Bir isteğiniz var mı benden? Oyun.
Hayır. Dokundu dokundu.
Hayır, ben sana dokundum.
Allah. Elle.
Kim dondu?
Yakaladım ben onları.
Ben de onu yakaladım. Ya şu ç- Bir dakika. Şu çamuru bırakın arkadaşlar.
Ben nefret ediyorum sonuçta.
Şimdi bir şey oynamak istiyoruz mu? Gelsenize.
Hayır. Hayır.
Oyun.
Hayır. Buradaki hiç kimse istemiyor.
İyi. Siz bilirsiniz. Gel gel.
İstiyorum şu an.
Bırak yürü. Hadi kaç. Bekle. Dondu, oyun bitti, biz kazandık. Yine game over oldunuz.
Açın.
Devam mı başka bir şey mi?
De, hayır, hayır, başka bir şey.
Tam karar ver, ne istiyorsunuz?
Şey hani böyle.
Tamam, ben de doldurmacı olacağım.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ben dondurmacı.
Hani biri böyle eğiliyor da
Ben.